Şöyle doğum günüme güzel mi güzel dev bir orkide çiçeği. Bakar mısınız? Çok güzel. Şuradakiler henüz açmamış. Ben zaten orkideyi çok seviyorum. Bunu eşim bana hediye getirdi. Şöyle söyleyeyim, sabah erkenden gidip almış. Çünkü iş çıkışı işte çiçekçiler kapanır alamam diye. Sabah erkenden gidip almış ve sabah bunu bana verdi. Çok güzel değil mi? Çok beğendim. Eşim şöyle bana sürpriz doğum günü pastası hazırlamış. Allah'ım, pastanın güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel. Ve daha sonra ben Erzurum'un su böreğini sevdiğim için e, benim için su böreği yaptırmış. Merhabalar sevgili takipçilerim. Nasılsınız? Dün fazla video çekemedim. Ee, çünkü biraz rahatsızdım. Öyle. <clears throat> Grip değilim ama boğazlarım ağrıyor. Ee, boğaz, boğazlarım bayağı ağrıyor. Şimdi benim soğuk su içebilmem için ve dondurma yiyebilmem için havanın bayağı sıcak olması gerekiyor. Serin bir günde soğuk suları içince, bir de dondurma da yiyince üstüne böyle hemen boğazlarım indi. İyileştim mi? Tam iyileşmedim. Daha önceden belirlenmiş bir programım vardı. Şimdi ben oraya gideceğim inşallah. E tabi gezmede olunca Allah bir güç kuvvet veriyor biz bayanlara. <coughs> Şöyle bir arkadaşım da yumurta istemişti. Onun yumurtalarını da götürüp teslim edeceğim inşallah. Çok şükür hamdolsun, hani tavuklarımız çok olunca yumurtaları da fazla oluyor ve ben de fazla olan yumurtaları yani satıyorum. Öyle şimdi hem de güzel oluyor. yüzde yüz böyle tam doğal yumurta da yemiş oluyor alanlar inşallah. Öyle bakın, yağmur yağıyor. Yani sıcaklık bir herhalde beş gün falan sürdü.
Doyasıya yaşayamadık. İnşallah tekrar ısınır. Şu an o kadar serin ki hava. Yumurtaları götürdüm. <clears throat> Arkadaşıma teslim ettim. Şimdi bir markete geldim. Kına alacağım. Fakat benim aldığım kına bitmiş. Şöyle bir tane var ve bundan hatta bir tane kalmış. Acaba denemek için bunu alsam mı diyorum. Güzel çıkar mı bilemedim. Bu var. Başka yok, bitmiş. En son bu var. Bir de şöyle bir kına var. Bu herhalde şey için. Hani böyle <clears throat> süs için elleri ayakları yapılıyor ya dövme şeklinde. Bakın. Olmazsa bunu alacağım. Zaten bundan bir tane kalmış. Aa, bunu alayım. Başka yok. Bir de şuna bakayım. Ne diyor? Yok, bu değil. Evet, bir tane. Bir tek bu kalmış. Bunu bir alayım. Bir deneyeyim bakayım. İnşallah güzel çıkar. Çünkü böyle bez pakette olanlar güzel çıkıyor. Şu neymiş? Hmm. Biberiye benziyor. Bir de ben Afgan usulü biryani yapıyorum ya. O biryani her pirinçte olmuyor. Mesela bakın bu pirinçle olmuyor. Biryani için şu pirinç olması gerekiyor ve ben bunu kullanıyorum. Ee, şu, şu markanın pirincini kullanıyorum. Bununla değil. Çünkü benim Afgan arkadaşlarım var, onlardan öğrendim. İşte bu markanın pirinci olması gerekiyor. Bu da kırık pirinç. İşte bu da değil. Bu da var. Tosya pirinci zaten Türk markası bakın. Ama bunlar değil tabii ki. Şu işte bu olması gerekiyor. Bir günde tarifini vereceğim inşallah. Biryani'nin. Hakiki biryani. Tam böyle Afgan arkadaşlarımdan öğrendim. Bir de şunu daha önce misafirlerime ikram etmiştim. Hoşlarına gitmişti. Bu da e, helal sentrumda satılıyor. Tadı güzel. Şöyle bir şey bakın. Bunu buradan alabilirsiniz. Bakıyorum böyle helal olan yeni bir şey keşfedebilir miyim? Bak burada şey diyor. Gluten free, free diyor. Natural color, jelatin free. Jelatin de yokmuş. Allah Allah. İşte benim çok çikolata yememem gerektiği için. Aa bakın mesela şu. Bu güzel böyle ve içinde de bayağı var. Bakın bu da helalmiş. Bunu mesela denememiştim ben. Böyle bir şey. Misafirlere ikram falan güzel oluyor. Bunu aldım. Bunu denemedim. Bir bakayım nasıl. Abi çayın yanına falan güzel oluyor.
Bunu alayım ben bir tane denemek için. Çayları nereden alıyorsun diye bana soranlar var. Bakın bunu da Helal Center'dan alıyorum. Ee, şu mavi. Yani mavi gerçekten o çayın içerisinde olmazsa olmaz en güzel e, tadı veren. Fiyatı sekiz nokta seksen dokuz, yani on euro gibi bir şey. Ee, ama sadece onu kullansanız birazcık e, koyu gelebilir. İşte onu karışım yapıyorum. Zaten o videomda gelmişti. Şimdi bir bakıyorum. Bu marka çok kaliteli. Bunun kardamonlusu vardı da gelmiş mi diye bakıyorum da. Kardamonlusu şöyle sallama olarak var. Sallama da iyi bir değil. Sallama bakmıyorum. Yok, gelmemiş.
كنت كتفهمي جاي.
Şöyle ben de şundan aldım.
هاد الزوار
Bakın helal diyor. Bir de bunu denemek istiyorum.
غادي يخلي لك الجمل راقد.
Bir de kına aldım.
شوف دابا انت هذيك ما فيها والو، هادشي هي تراب وصافي.
Şeker. Bakın Türk lokumu satılıyor. üç nokta yirmi dokuz.
الله لا تخ علاش جاي من هي جاي.
Hakikaten bugün yani hem yağmurlu hem soğuk. Şimdi, şimdi istikamet neresi biliyor musunuz? Davet edildiğim yere gidiyorum şu an. Şöyle. Çay videomu izledin mi? Ha doğru, evet, yorum da yaptın.
İzledim.
Neden sen izliyor musun YouTube kanalımı?
Ayıp ediyorsun. İzliyorum, yorum yapıyorum, beğeni yapıyorum, yetişebildiklerimi izliyorum. Sıcak limonlu çay iç.
Evet.
O zaman şey yapalım, bizi şunu az oldu, bunu buna ekleyeyim ben. Hı? Evet. Kız ne tatlısı bilmiyorum ama.
Bu da frambuazlı magnolia. Çok güzel gözüküyor.
Ha, su yok, su getireyim.
Şöyle bugünkü durumda bu şekilde. Su mu bitmiş? Ee, Şöyle yeni horozumuz bu ve bu karşılıklı bakın. Yemek yiyorlar. Şu an uyum sağladı. Artık kimseyi dövmüyor. İlk geldiğinde bir herkesi dayaktan geçirdi. Şuna bak ya, yemeye çalışıyor. Şu beyazına bakar mısınız? Maşallah. Yemek istiyor. Bugün e, yağmur vardı diye koymamıştık dışarıya. Ama şimdi şey yaptık. Eve gelince akşam üzeri en azından bir hava alsınlar diye. Süsler de orada. Bu arada yani ben evet biraz şifa kapmışım. Bayağı üşüyorum. Ara ara bir üşüme geliyor bana. Şu da işte kuşumuz. Bu da burada. Hiç kaçmıyor. Ay bunlar nasıl susamış. Buradaki suyu içiyorlar. Sizce Gri burada olsaydı ben girebilir miydim? Nerede? Bir de Gri'nin ve Ayam Cemani'nin sesinden geçilmezdi. Bunu biliyorsunuz. Hmm, bakıyor. Siz ne içiyorsunuz? Çok susamışlar.
Hmm. Ben şuradakinde su iç.
Hı. Hadi bakalım, tertemiz su.
Ya bakın şurada, şurada, şurada. Gel, gel.
İşte bu. Bu. Diğeri nerede? Heh, biri de bu. Cemal olsa ne yapardı şimdi?
Oo, deli dana.
Etrafta dolaşırdı.
Ee, hasta olan nerede? Yani hasta olan da burada.
Hasta yok. Yok yok, hepsi iyi maşallah.
Yo yo yo, şu tavuk iyileşmiş yani.
Hepsi iyi. Ha, evet. Çok yedi.
Hmm.
Nasıl evet, nasıl yiyordu o da.
Evet evet, o da iyi, fena değil.
Gri benim psikolojimi bozmuş. Bu adım attıkça ben kaçıyorum.
Yani bu da oradan içiyor.
Ee,
İyi içsin bakalım. Orası da temiz, sorun değil.
yağmur suyu. Oy oy oy, şunlara bak.
Değil mi?
Çok tatlı değiller mi?
Evet evet.
Sen, sen Arko. Bunun yumurtası kapkahverengi şunun.
Oy, oy bizim şey de geldi.
Evet, bunlar burada.
Sen ne yapıyorsun burada? Susadın mı?
Daimi eleman. Sultan.
Süslü. Süslü. Süslü.
Bunlar şimdi bayram etti.
Ya Sultan.
Az önce komşumuz aa, karpuz kabukları falan, yani ben aldım.
Sultan.
Verdi. Çok seviyorlar karpuz kabuklarını. <laughs> Şunların içişine bakar mısınız?
Evet.
Şunu ben bir büyüğünü almayı düşünüyorum. Şu sulu.
Hmm, olabilir.
Çok çabuk bitiyor çünkü hakikaten içiyorlar. Çok susamışlar. Şunlara bakar mısınız?
Bugün yağdı mı yağmur? Çok.
Tabii yağdı. Hı hı. Bayağı yağdı. Şimdilik horozlarımızdan memnunuz değil mi?
Hı hı, öyle.
Yani kulaklarımız şu an yerinde, hamdolsun.
Şey olsa su içmezdi. Bağırırdı.
Cemali mi?
He?
Cemali yok. Sürekli bağırıyor. Gri de ben buradayım diye bağıracaktı.
Evet.
Şu kuş da çok güzel.
Sen ne yapıyorsun? <laughs> Yedin mi sen?
Sen, sen buraya mı geldin? Seni bu daha ötmüyor henüz. Bu ötmeye başlasın görürsünüz siz. Ne, hangi aradan girsem diye bakar mısın horoza? Şuna bakar mısın?
Hangini?
Ligori, küçük Ligori.
Ha,
Nasıl yiyor, su içiyor. İyi değil mi?
evet evet. O değil ki ya o olan herhalde.
O o. O o.
Şu.
Tamam işte o.
O şu gide.
Ha, giden mi?
Aha.
Hmm. Bir de bugün beklediğim iki kolim geldi. Onu da birlikte açalım inşallah. Size göstereyim. Daha sonra videomu sonlandırayım. <clears throat> Şimdi birinci kolinin içinden neler çıkacak? Ben de bilmiyorum. Sizinle birlikte açacağım şimdi. Evet. İlk başta şunları hemen göstermek istiyorum. Bunlar Bunlar zikirmatik. Evet. Ya çünkü böyle plastik zikirmatikler var bende. Ve onlar sürekli bozuluyor. Ben de Allah-u Teala'nın isimlerini çekmeyi seviyorum. Ve sonunda bunlardan almaya karar verdim. Renk renk satılıyordu. Sesi de güzelmiş. Allah'ım inşallah bunlar uzun ömürlü olur ve bozulmaz. Şöyle hem kendime hem de eşime aldım. Siyah. Bu benim. Bu eşimin siyah olanı. Bakalım hepsini de test edelim. Gayet güzel çalışıyor bakın. Şuradan da tutuluyor. Bir ara Türkiye'de bu çok meşhurdu. Daha sonra diğerleri çıktı ama gerçekten diğerleri de çok çabuk bozuluyor. Bir de yeşili. Ha, güzel. Şu an güzel çalışıyor. Daha sonra yeşilini ben kendime aldım aslında. Mavisi. Bu ikisi eşimin. Kendime kıyak geçtim. <laughs> Kendime üç tane aldım. Ha, güzel çalışıyor. Hoşuma gitti. Şöyle sıfırlanıyor. İyi iyi. Hoşuma gitti. İnşallah bunlar bayağı uzun ömürlü olur. Öyle. Bir paketten bunlar çıktı. Sipariş etmiştim zikirmatiklerimiz. Bunu göstermiş oldum. Hemen ikinci pakete geçtim. Bu arada kanalıma abone olmadan izleyenler varsa lütfen kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Bol bol yorum yaparsanız daha da çok sevinirim. Çünkü bu kanalımın büyümesi için büyük katkı olacaktır. Hmm, güzel sermişler. Evet, bakalım ne çıkacak. Ve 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 böyle farklı bir kültüre ait kahve fincan bardağı. Bir dakika, bunu nasıl çıkaracağım? Bunu bilemedim. Gerçekten bilemedim. Allah Allah. Şuradan herhalde koparacağım. Başka. Ay, tatlılığına bakar mısınız? Kahve fincanı. Seramikten. Allah.
Heh. Ay çok tatlı. Bakın kahve fincanı. İki tane sipariş etmiştim. Bu şekilde. Çok tatlı. Ben çok beğendim. Bakın. Ve ebatı da hani küçük değil. Hemen diğer paketi de açıyorum. Hemen diğer kargomu açıyorum. Son kargom. Bu seramikten ve çok orijinal. Benim çok hoşuma gitti. Ama sanki bu ondan daha büyük değil mi?
Aynı gibi ya. Aynı mı?
Ee, bu biraz daha büyük gibi.
Aynı.
Ama çok tatlı. Seramikten bakar mısınız? Kahve fincanları benim çok hoşuma gitti. Çok otantik duruyor bakın. Çok güzel. İkisi de gerçekten çok hoş. Senin de hoşuna gitti mi?
Evet evet güzelmiş.
Evet.
Enteresan.
Değil mi? Değişik ve güzel yani. Farklı bir sunum olacak. Öyle kahve fincanlarım ve zikirmatiklerim de gelen pakette. Bugünkü vlog videomu da burada sonlandırayım inşallah. Beni buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Kanalıma destekleriniz çok değerli. Bol bol yorum yaparsanız da çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.